Fransız Charlie Hebdo dergisinin Hazreti Muhammed'i hedef alan karikatürleri yayınlamasının ardından Fransız elçiliklerinde güvenlik önlemleri arttırıldı. Karikatürlerin Amerika'da çekilen İslam karşıtı filme yapılan protestoları daha da alevlendirmesi ve Amerikan elçiliklerine hedef alan saldırıların Fransız temsilciliklerine yönelmesinden çekiniliyor. Tabii bu durum Müslüman ülkelerde yaşayan Fransızları da endişelendiriyor. Nitekim birçoğu söz konusu derginin genel yayın yönetmenine çok kızgın.
Qu'est-ce que vous avez envie de dire au rédacteur en chef de Charlie Hebdo?
Pauvre con.
Zavallı aptal.
Je suis désolée, mais pauvre.
Özür dilerim ama öyle.
Toi, tu es chez toi, euh, tranquillement, il t'arrivera rien.
Sen evinde rahatsın, sana hiçbir şey olmayacak. Ama biz burada Tunus'ta yaşıyoruz.
Mais nous, on est là. Nous, en Tunisie, dans tous les Français qui vivent dans, les, dans le monde musulman, oui, se sentent au jour d'aujourd'hui euh, euh, menacés, ciblés.
Müslüman dünyasında yaşayan tüm Fransızlar kendisini tehlikede hissediyor.
Euh.
Tunus'ta yabancıların yaşadığı semtlerde ailelerin evlerinden dışarı çıkmamayı tercih ettiği gözlenirken olası taşkınlıklardan çocukların etkilenmemesi için Fransız okulları iki günlüğüne tatil edildi.